Atakuleden at beni gülüm aman aman aman. İn aşağı tut beni, in aşağı tut beni. Gel yanıma güzelim gülüm aman aman aman. Birazcık öp beni, birazcık öp beni.
Çalkala kızım çalkala, şehriye çorbası gibi. Allah sana mal vermiş, gümrük kapısı gibi. Kaldır kaldır vur yere, muhtar kellesi gibi. Çalkala kızım çalkala, şehriye çorbası gibi. Allah sana mal vermiş, alamam bombası gibi. Kaldır kaldır vur yere, muhtar kellesi gibi.
Ay tamam tamam, daha fazla tezahürat istemez. Bugün yine çok güzel olduğumu biliyorum. Hemen şimdi bugünkü damat adayını çağırıyorum. Alkışlarınızla Ahmet Pilivitik geliyor. Hoş geldin Ahmet amca.
Hoş bulduk kızım.
Ahmet amca, yaş yetmiş, iş bitmiş mi acaba?
Cami yıkılsa da mihrap yerinde.
Ay bu çok <laughs> okkalı oldu Ahmet amca. Ay seni alan kadın yaşadı. Ben erkeğin aslından anlarım.
Yahu ne sandın? Biz yine eski toprağız, sen rahat ol kız.
Ay çok hoş. Ahmet amca biraz kendinizden bahseder misiniz? Buraya niçin geldiniz? Arayışınız neydi?
Kendime bir seks kölesi arıyorum. Ne dersem evet diyecek. Benimle her an yatağa koşabilecek. Ben uyuyacağım. Zaman zaman da altımı değiştirecek. Anlıyor musun? Çünkü bugünlerde çok lazım oluyor, altıma kaçırıyorum.
Ay sorun değil Ahmet amca. Her malın alıcısı vardır. Bizde her cins karı... Ay şey yani <laughs> bayan mevcuttur. Size birini buluruz. Hadi şimdi sizi şu tarafa doğru alayım Ahmet amca. Buyur amcacığım sen. Evet şimdi alkışlarınızla gelin adayımız Fatma Hanım geliyor. Hoş geldin Fatma ablacığım, gel böyle gel biraz.
Şey, fazla gören olmasa hemencecik bitirsek konu komşu dedikodu eder de.
Heh. Ay gel Fatma ablacığım gel şöyle biraz. Kız bu hemen olur mu öyle? Kız bu ne azgınlık. Hadi biraz kendinden bahset bize. Şöyle kendini güzel güzel anlat. Sen kimsin, buraya niye geldin, nasıl bir şey istiyorsun?
Vallahi anlatacak öyle çok fazla bir şey yok. Benim kocam alkoliydi, her akşam beni döverdi ama erken başladı ahirete.
Bir Türkiye klasiği yani. Toprağı bol olsun.
Oldu zaten, toprak kaymasından gitti. Ondan sonra ben abimgile yerleştim. Sağ olsun yengem benimle çok ilgilendi. Beni kömürlükte misafir etti. Çocukların önünden artan yemekler çöpe gitmesin diye bana ikram etti. Sağ olsun ama ben yengeme artık bundan sonra fazla yük olmak istemiyorum. Kısacası beni bu hayattan çekip kurtaracak bir delikanlı arıyorum.
Güzelim merak etme. Duble karısın sen maşallah. Seni alan bir taşla iki kuş vurmuş olur. Hem etinden hem sütünden maşallah.
He, ben de öyle düşünüyorum Zar. Ben çok güzel hırkı örerim. Bak bunu da sana örüyorum ha, artık bana bir koca bulun ha.
Ay bu renge sana bir tek Ahmet amcayı bulabilirim. Hadi Ahmet amcaya bir şeyler sor kız. Ruhunu teslim etmek üzere adam. Hadi gitmeden bir şeyler sor. Ahmet amcam gel.
He, gitsin gitsin ama giderken bir şeyler bıraksın da gitsin. Ahmet amca, evin var mı?
Ha.
Sigortan neyin var mı?
Lan ben yaşlı adamım, bu saatten sonra beni kim sigorta edecek kız?
He.
Senin sigortan vardır, ondan ikimiz idare ederiz.
He, benim sigortam vardı da sen şimdi hepsini attırdın biliyor musun?
Ha. Niye?
Buldun benim gibi karıyı, kendini bana kakalayacaksın.
He, ben kakalayacak karar yok. Ben kendimi kakalayacak karar yok. Belli değil mi? Lan sen bana söyle bakayım. Sen banyo yapan mı?
Her ben yapam.
Benimle yapan mı?
Fantazi olarak mı lan?
Hayır lan. Sen bana kese yapacaksın sırtıma.
He.
Anladın mı? Bir de kayıp düşersen tutunursun.
Nereye?
E, bastona.
Ha.
La ben bastonsuz girmiyorum oğlum banyoya.
Ha baba.
Ha.
Sen günde kaç kere yapıyorsun şey?
Geceleri.
He.
Geceleri üç kere yaparım.
Abo çok değil mi lan?
Evet.
Git gel zor oluyordur lan manyak.
La işe işe gidiyorum, işe işe geliyorum. Lan ne oğlum? Prostat lan, ne yapayım?
Yalnız bana bak. He. Ben kalorifer neyi yakmayı sevmiyorum ha. Yüzde yetmiş zam gelmiş diyorlar.
Lan niye kalorifer yakacaksın? Kendin kalorifer gibi karısın.
He.
Ben sana sarılırım ısınırım lan.
He. Bana bak lan.
Ha.
Lan.
Ha.
Senin araban var mı?
Vallahi benim arabam var ama ön takımlar çalışmıyor, binilmez.
He. He.
He, geçen gün şöyle bir karıştırayım dedim, lan vites elimde kaldı. Ya.
He. He.
Senin araban var mı?
He var.
He.
Ama benimki de garajda uzun zamandır hiç binen olmadı.
Lan ben binerim kız.
Ama çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum ki.
Olsun, ben binerim, ikiye takarım, sen arkadan vurdurursun.
He. He.
Tabii. Arkamıza da iki tane adam alırız.
He.
Yolda kalırsak arabayı vurdururuz.
He.
Anladın mı?
Lan.
Ne var lan?
Lan baba.
Ne?
Lan.
Ne?
Lan çocuk düşünüyor mu?
Vallahi ilk yıllarda düşünmüyorum.
He.
Evliliğimizin tadını çıkaralım.
He.
Beş on sene sonra yaparız.
Ey madem.
İyi mi?
<laughs>
Ay çok güzel anlaştınız. Kesin bunları evlendiririz. Hadi alkışlarla arkaya gönderelim onları. Bay bay.